Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Kıymetli kardeşlerim, bugün de inşallah bugün de Maun suresine değineceğiz. Maun suresinde Rabbimiz ne buyurmuş? Bizlerden neler istemiş? Onun üzerine değineceğiz. Bakalım Rabbimiz de ne istemiş, ne buyurmuş? Bizler ne yapmamız gerekiyor? Maun suresinde bunu ele alacağız inşallah kıymetli kardeşlerim. Evet, namazlarda okuyoruz. Maun namazlarda okuyoruz ama mealini bilmiyoruz. Maun suresinin mealini bildiğimiz zaman namazları daha güzel, daha e, anlamlı, daha manalı kılarız. Tüm surelerin manasını bilirsek namazları daha anlamlı, daha manalı kılarız. Ama e, surelerin manasını bilmezsek sadece Arapçasını okur, sadece bize namazımızın farziyetini kabul ettirir, sevabı alırız ama ne manaya geldi bilmediğimiz zaman eksiklik olur. Namazı bilerek, isteyerek kılmamız lazım. O yüzden namaz surelerinin mealini bilmemiz lazım. Bugün de e, Maun suresine bakacağız. Dün hangi sure işlemiştik? Dün e, Fil suresini işlemiştik. Fil suresinde neler oldu? Ebrehe'nin, Kabe'yi yıkmaya gelen Ebrehe'nin nasıl helak olduğunu, nasıl Allah-u Teala'nın Beytullah'ı koruduğunu, ondan sonra Peygamber Aleyhisselam dedesinin Allah'a sığındığını, Müslümanların, müminlerin, inananların kurtulduğunu, inanmayanların, zalimlerin helak olduğunu işlemiştik. Bugün de Maun suresine bakacağız. Maun suresine Rabbimiz ne buyuruyor? Ona bakacağız. Bakın çok dikkatli dinlememiz lazım. Çünkü Maun suresi çok değişik, faziletli mesajlar içermektedir. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Eraeytellezî yükezzibu biddin. Evet. Maun suresi. Genelde namazların hangi rekatında okuruz Maun suresini? Üçüncü rekatı değil mi? Genelde e, namaz surelerini Elem Tera'dan sonra okuyan Elem Tera birinci rekatta, Li'ile fi Kureyş ikinci rekatta, Eraeytellezî üçüncü rekatta, yani Maun suresinin diğer karşı nedir? Eraeytellezî yükezzibu biddin diye başlayan surenin adıdır Maun suresi. Evet. Allah-u Teala ne buyuruyor biliyor musunuz? Gördün mü o dini yalanlayanı? Eraeytellezî yükezzibu biddin. Evet. Yükezzibu yani kezban. Kezbandan yani kezban yalancı demek. Burada demek ki ne manaya geliyor? Eraeytellezî yükezzibu biddin. Gördün mü dini yalanlayanı diyor. Dini yalanlayanı gördün mü? Evet. Şimdi buradaki dini yalanlayandan kastın alimlerin e, özellikle Diyanet İşleri Başkanlığı tefsir kitabına baktığımız zaman bu konuda din gününde maksadın hesap günü, kıyamet günü, yani ahirete, öldükten sonra dirilmeye inanmayan kesme hitap ettiği anlaşılıyor. Maliki yevmiddin, din gününün sahibi derken bakın orada Fatiha Suresi okuduğumuz zaman Maliki yevmiddin değil mi? Ne diyoruz orada? Din gününün sahibi olan Allah. Oradaki din gününden maksat nedir? Hesap günü diye. Değil mi? Ahirette hesabı çekileceğimiz günden bahsediliyordu. Burada da e, yükezzibu biddin, din gününü yalanlayan. Şurada hemen bir isim dikkatim çekti. Yükezzibu yani kezban. Çocuklarımıza ve çevremizdeki insanlara bu şekilde isim konulur zaman Kezban ismi yalancı manasındadır. Konulan isimler e, dolayısıyla kişinin karakterinin oluşmasına da e, yön sağlıyor. Bakın isim, çocuğumuza verdiğimiz isim onun karakterine yön sağlıyor. Kezban ismini koyduğumuz zaman Kezban yalancı demek. Yani dolayısıyla çocuğumuza, kız çocuğumuza Kezban ismini koyduğumuz zaman karakterinin bozulma olasılığı da var. Bozulmayabilir de. Yani şeytan olmayabilir ama bu manada çocuklara vereceğimiz isimler manalı ve anlamlı olacak. Yani e, temiz, ahlakı, fazileti ön plana çıkaran isimler olacak. Burada da din gününü yalanlayanı gördün mü buyuruyor. Evet, insan din gününü niye yalanlar? Din gününü dünyaya kapıldığı için, heva ve hevesine uyduğu için, yani hiç ölmeyeceğini düşündüğü için dünyaya meyleder, dünyaya yönelir, dünyaya tapar, yatırımını dünyaya yapar. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya çalışır. Zulmetse de, çalsa da, çırpsa da, dolandırsa da, öldürse de, vursa da, kırsa da ahirete inanmadığı için öyle bir şey yok. Düşüncesine kapıldığı için ne yapar? Ee, kendini özgür hisseder. Gününü, hesap gününü, ahireti şey yapmadığı için, inanmadığı için. O yüzden din gününü yalanlamak insana ne kazandırır? Hiçbir şey kazandırmayacağı gibi insanı yevmi kıyamette ebedi azaba, ebedi cehenneme sürükleyecektir. Evet, bu manada din gününü yalanlamak, ahireti yalanlamak insana sıkıntı verecektir. Mümin ahirete inandığı zaman, ahirete iman var değil mi? Biz inanıyoruz. Öldükten sonra dirileceğiz. Rabbim iman ölen kullarından eylesin. Ölüm mümin için bir yeniden doğuştur. Yani İslam alimleri şöyle tarif ediyor ölümü. Yolculuktasın, meşakkatlisin, evine döndün. Ölümü öyle tarif ediyorlar. Yani ölüm bizim için yok oluş değil ya. Ölüm bizim için yeniden doğuş. Yani ebedi aleme geçiş, göçüş. Ebedi yurdumuza. Hele bir de cennete kazandıysak tamamdır. Kurtulduk demektir. O yüzden ölüm bizim için bir e, düğün gibi. Şebi aruz diyorlar ya, şebi aruz. Hani e, İslam büyüklerin bir tanesi diyor ki ölüm gecesi. Şebi aruz düğün gecesi diyor. Ölümü düğün gecesi olarak. Ben Rabbime diyor.
Yanılmıyorsam Hacı Bektaş Veli olması lazım. Ya Hacı Bayram Veli ya Hacı Bektaş Veli. Şebi Arus. Ben Rabbime kavuşuyorum diye ölüm gecesini Rabbine kavuşma gecesi olarak zikretmiş. Müslüman ahirete inandığı zaman ne yapar? Dünyadaki meşakkate katlanır. Mesela oruç bir meşakkat değil mi? Oruç. Hele sahurda kalkıyorsun, gözünü böyle e, yarı açıp yarı kapa- kapatıyorsun, o şeyde gözlerin yarı mamur. Açıyorsun gözlerini, hemen ezan okumadan kahvaltı hazırlıyorsun. Bir meşakkat yiyorsun, ondan sonra e, gün boyu aç kalıyorsun, susuz kalıyorsun. Hele çalışanlar. Çalışanlar tarlada, tapanda veya e, maden işinde çalışanlar, çalışanlar. Yani o tip insanlar düşünelim. Yani niçin bu insanlar oruç tutuyor? Dünyadaki meşakkate katlanıyor, açlığa, susuzluğa katlanıyor. Onların amacı ahirete inandıkları için bu dünyadaki ızdırapların, sıkıntıların yevmi kıyamete karşılığı vardır diyorlar değil mi? Biz hepimiz öyle diyoruz. Namaz, abdest almak ayrı bir meşakkat, namaz kılmak ayrı bir meşakkat değil mi kıymetli Müslümanlar? Hem nefisle uğraşıyoruz, hem şeytanla uğraşıyoruz, hem de sabahın seher vaktinde birçok insanın uyuduğu vakitte ne yapıyoruz? Biz kalkıyoruz. Sabah namazını kılıyoruz değil mi? Özellikle sabah namazı öyle bir vakit ki o vakte insan namazını sığdırdığı, kıldığı zaman gün boyu ne oluyor biliyor musunuz? Mutlu ve huzurlu oluyor. Bakın şuna dikkat edelim. Sabah namazını kılmamış, efendim sekizde, dokuzda, onda kalkmış bir insan gün olur. Bir türlü üzerinden bunu atamaz. Üzerinde bir halsizlik var der, bitkinlik var der. Allah Allah bugün bana ne oldu der. Anlamaz bile. Sabah namazı kılmayan bir insan üzerine güneş doğan bir insanın kıymetli Müslümanlar üzerinde gün boyu ne olur? Uykusuzluk olur, bitkinlik, yorgunluk. Ama diyor sabah namazı kılan bir insan güne dinç başlar, diri başlar, huzurlu başlar, mutlu, kaliteli başlar güne. O yüzden sabah namazı seher vakti biz ne yapıyoruz? Kılıyoruz. Niçin? Çoğu insan uyuduğu vakti biz niçin kalkıyoruz? Demek ki kıymetli Müslümanlar ahirete inandığımız için. Haramdan kaçınıyoruz değil mi? Zinadan kaçınıyoruz, faizden, faizden, içkiden, kumardan. Niçin? Ahirete inandığımız için. Ama öbür taraftan ahirete inanmayan. İşte bu ayet-i kerimede gördün mü? Dini, ahirete inanmayanı. Çünkü onu yalanlamıştır buyuruyor. Demek ki ahirete inanmayan insan her türlü kötülüğü yapıyor. Allah muhafaza ne diyor? Haram helal ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım diyor. Kim diyor bunu? Yani inancı ya zayıf olan ya da ölmeyeceğini düşünen insan diyor. Haram helal ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım diyor. Kıymetli Müslüman, bir Müslüman böyle düşünmesi doğru değil. Çünkü bu nefsani bir düşünce, şeytani bir düşünce. İnsanı yanlışa götürür. Dolayısıyla Ee, ahirete inanmak mümine fayda sağlar. İnanmak ise insanın bu dünyaya yatırım yapması ise tıpkı otel odasında kalacağı otele bir haftalık parasını vermiş otele, otel odası ne yapıyor? Buzdolabı almış, otel odasında çamaşır makinesi almış, televizyon almış, halı, kilim, işte perde almış. Halbuki bir hafta ne yapmış? Orada kalacak. Ondan sonra çıkacak, gidecek değil mi? Onun yerine başkası gelecek, kira odaya oturacak mesela. Dünya hayatı da böyle. Yani geçici dünya hayatına full bağlanmak insan ne yapar? Felakete sürükler. İkinci ayet-i kerimede buyuruyor? Evet. فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدْعُ الْيَتِيمِ. Evet. Odur ki hem ahirete inanmıyor hem de ne yapıyor biliyor musunuz? Yetimi, yoksulu itip kakar diyor. Bakın. Yetimi, yoksulu itip kakar. Yani hor görür. Yani aşağılar yetimi. Beğenmez, sevmez. Toplumda onun gelmesini istemez. Aşağılar. Ondan sonra alay eder, dalga geçer. Yani kırıcı cümleler kullanır. Yetim itip kakar diyor. Kim bu? Ahirete inanmayan insanların özelliklerinden bahsediyor ayet-i kerimede. Demek ki yetimleri, öksüzleri ne yapacağız? Başını okşayacağız. Peygamber Aleyhisselam ne buyurmuştu? Hadis-i şerifinde. Kim ki dünya hayatında öksüz ve yetimin başını okşarsa, böyle eliyle başını güzel bir okşarsa böyle, yevme kıyamette diyor, o benim yanımda olacaktır gibi hadis-i şerif söylüyor. Yani öksüz ve yetimin başını okşamak çok önemlidir. Hele burada da onlara bir de yardımcı olabilirsek, destekçi olabilirsek öksüz ve yetime kıymetli Müslümanlar, demek ki o ahirete inananlar ne yapıyor? Öksüz ve yetimi itip kakıyor, hor görüyor, küçümsüyor. Ama düşmez kalkmaz bir Allah deriz değil mi? Bugün biz böyleysek yarın ne olacak belli değil. Ne oldum deme, ne olacağım dediği söz var. Ne oldum deme, ne olacağım de. Çünkü bizim şu anda iyi olabiliriz. Allah muhafaza. Yarın ne olacağız? Belki sağlığımız, sağlığımız bozulacak, belki işimiz, Allah muhafaza. Allah sağlığımızı bozmasın, işimizi, düzenimizi bozmasın. Hepimize, hepinize sağlık, sıhhat, afiyet versin, işinizi, gücünüzü rast getirsin. Ya öyle kıymetli Müslümanlar. O yüzden hiç kimseyi hor görmeyeceğiz. Sakat diye, kötürüm diye, efendim fakir diye, yetim öksüz diye kimseyi itip kalkmayacağız. Yeri gelir ona selam da vereceğiz, muhabbet edeceğiz. Toplumda şu var. Mesela sizlerde de oluyordur mutlaka. Bir cenaze oluyor. Ölen kişi zenginse cenaze çadırı dolup taşıyor. İşte üç gün sürüyor, beş gün, bir hafta, on gün cenaze taziyesi oluyor. Geliyorlar, okuyorlar, işte Allah rahmet eylesin, taziyeni sunuyorlar. Ama fukara hakikaten öldüğü zaman üç günün sonunda pek gelen giden olmuyor. Unutulup gidiyor. Niye? Fukara, gariban. Böyle olduğu zaman o zaman kendimizi sorgulayacağız. Zenginin cenazesine on gün on gidiliyorsa, fakirin cenazesine üç gün gidiliyorsa, Efendim o zaman kendimizi, onu yapanlara diyorum, biz kendi adımıza konuşmam ama onu yapan, öyle yapanlar kendilerini sorgulasınlar. Çünkü kişi karaktere değil, şahsiyete değil, insanlığa değil, adamlığa değil, paraya tamah ediyor demektir. Zenginin efendim şeyine gidiyorsa, on gün boyunca taze çadırı kuruluyorsa, on gün devam ediyorsa. Demek ki bizler insanların karakterine, kişiliğine, adamlığına, insanlığına değer vereceğiz. Öbür türlü eğer biz kişilerin ahlakına, insanlığına değer vermezsek, adamlığına, karakterine, kişiliğine değer vermezsek o zaman toplumda fesat oluşuyor, fitne oluşuyor, adam kayırmaca, torpil gibi e, türlü sıkıntılar oluyor. O toplum ne oluyor? İflah olmuyor. Toplum sallanıyor, sonra yıkılıyor, çöküyor, yok olup gidiyor. O yüzden bizler insanların karakterine, kişiliğine, adamlığına, insanlığına önce değer verelim. Ve la yahuzzu ala da'amil miskin. Evet, ne diyor? Yoksulu doyurmaya teşvik etmez. Ve la yahuzzu ala da'amil miskin. Yoksulu doyurmaya teşvik etmez. Zaten kendisi vermez de diyor. Ahirete inanmayanlar, dini mübin İslam'a inanmayanlar, ahirete inanmayanlar öyle der diyor. Yoksulu ne yapmaz? E, sevmez, beğenmediği gibi onun doyurmasına da engel olmaya çalışır. Ne yapar? Mesela diyelim ki bırak der, efendime söyleyeyim, ona kendisi çalışsın, kendisi kazansın der. Zaten e, buradaki kıymetli Müslüman yoksul dediğimiz zaman çalışıp ama bunun karşılığında da e, halen geçiminde sıkıntı çeken insandır yoksul. Fakir. Miskin ayrıdır. Miskin e, çalışmak istemeyen, iş var ama çalışmak istemeyen, tembelliği ön plana tutmuş, e, fazla mücadele etmeyi sevmeyen, iki adım ileri bir adım geri atan kişi ne denir? Miskin denir. Fakir, kıymetli Müslümanlar, doğuştan efendime söyleyeyim, anne babadan gelen bir fakirlik vardır. Ama yoksul öyle değildir. Yoksul zenginden, zengin e, fakirliğe geçen yoksul denir. Veya malını mülkünü kaybetmiş, e, efendim iflas etmiş, yoksuldur yani, yoksullaşmıştır. Burada da e, fakir olsun, yoksul olsun, onu doyurma teşvik etmez diyor. Ne diyor o tamah eden, dünya tamah eden kişi? Tırnaklarımla kazıya kazıya geldim diyor. Allah vermedi diyor, ben kazandım diyor. Bunu diyen kim mesela? Kur'an-ı Kerim'de açıp bakıyoruz mu meali? Musa ve Harun Aleyhisselam'ın teyzesinin oğlu Karun. Karun, Musa peygamberin teyzesinin oğlu. Harun peygamberin teyzesinin oğlu. Karun çok zengin. Karun zenginliğinin o kadar fazla var ki kırk deve yükü sandık dolusu anahtar taşıdığı zikrediliyor. O kadar zengin. Soruyorlar, bu kadar malı mülkü nasıl elde ettin? Kibre kapılıyor Karun, diyor ki ben çalıştım, kazandım, ben elde ettim diyor. Demiyor ki Allah-u Teala bana yardım etti, Rabbim bana verdi, ben de kazandım demiyor. Ben çalıştım, kazandım, tırnaklarımı kazıya kazıya, yok tam var ettim, işte şöyle oldu böyle oldu gibi. Hani derler ya, o tip insanlar doğru konuşmayan insanlardır. Allah kuluna yürü ya kulum derse kul yürür. Allah Teala kuluna yürü ya kulum demezse kul yerinde sayar. O yüzden de o insana yoksulu doyurma teşvik etmezler. Sen yardım yapacağın zaman sana da engel olurlar. Bırak der, engel olmaya çalışır. Ondan sonra çalışsın der, kendisi yapsın, kendisi çalışsın. Kendisi der, efendim o didinsin, bir yerden bulsun diye ne yapar? Yoksulu doyurmaya teşvik etmez. Mesela geliyor kapımıza diyelim Allah rızası için sadaka diyor değil mi? Dilenciler geliyor mu kapımıza, iş yerimize, evimize kapıyı çalıyor. Allah rızası için sadaka. Ne diyor? Allah versin. Değil mi? O şekilde söylüyor bazıları. Allah versin. Haşa huzurdan Rabbimiz bilmiyor mu? Rabbimiz bilmiyor mu da bizim sözümüzü mü Rabbimiz verecek? Allah versin demek kibire işarettir. Çünkü Allah da zaten vermek isterse verir. Kapına gelen kimseye diyor peygamber arasında dilenci de olsa varsa bir şeyler ver. Yoksa diyor sav gitsin ama Allah versin deme. Veremem kardeşim, uygun değilim, vermek istemiyorum dersin. Yani olabilir, vermek istemeyebilirsin, vermek zorunda değiliz. Dilenciye bir şey vermek zorunda değiliz. Ama Peygamber Aleyhisselam diyor ki vermek istersen ver. O diyor zaten senin hanene yazılır. O dilenci yalan söylese bile verdiğin para işte eşya neyse senin hanene sevap olarak yazılır. Ama o yalancı olduğu için o günaha girer diyor dilenci. Ama senin verdiğin hanene sevap olarak yazılır. Mesela buradan buradan camilerimizde biz mesela imam olarak camilerimizde para topluyoruz değil mi? Para topluyoruz. Genelde insanlarda şu şekilde bir düşünce oluşuyor. İşte para nereye gidiyor? İşte şu oldu bu oldu gibi düşünceler oluşuyor. İşte bu kadar parayı ne yapıyorlar falan gibi. Demek ki burada şunu bilmemiz lazım. Camiye de versek, cuma günü toplanan paralar camiye de versek, vatandaş birine versek, nereye verirsek verelim. Bizim niyetimiz Allah rızası ya. Biz verdik ki tamam o para yerine ulaştı. Verdiğimiz kişi yerine ulaştırmasa da o para yerine ulaştı. Veya o verdiğimiz eşya, mal, mülk neyse o yerine ulaştı. Ha, ayet-i kerimede Rabbimiz kurbanla ilgili ne buyuruyordu? Kestiğiniz kurbanların ne etleri ne kanları Allah'a ulaşır. Sadece Allah'a ulaşan sizin takvanızdır diyor ya. Ameller niyetlere göredir. İşte kıymetli Müslümanlar, burada da Allah versin diye onu o şekilde göndermeyelim. Yani Allah versin cümlesini kullanmayalım. Vermiyoruz deyin. Kabul etmiyorum. Olmaz de. Vermek istemiyorum de. Git çalış de. Sen de işte bir yerden işte bir şekilde geçimini sağla de. Kimseye el açma de. Muhanete muhtaç olmamaya çalış de. Öğüt verirsin ver ama Allah versin deme diyor. Yoksa doğru mu? Onlar teşvik etmezler. Hangi ayet-i kerime? Maun suresinin üçüncü ayet-i kerimesi. Yine Maun suresinin devam ediyor. Feveylüllil musallin. Aa, bakın burada namaz mesajı var. Namaz kılanlara. Allah Allah. Ne diyor Rabbimiz bakalım. Yazıklar olsun. Allah. Allah-u Teala diyor bakın. Yazıklar olsun o namaz kılanlara. Burayı iyi dinleyin. Bakın çok önemli. Namaz kılmayanlar zaten ayva yedi tabiri caizse. Ayva yedi namaz kılmayan zaten ayva yedi. Namaz kılmayan zaten perişan olur. Hem dünyada perişan olur hem de ahirette perişan olur. Namazı kılmayan bedbaht olur. Allah-u Teala onun işini rast getirmez. Ama bakın burada yazıklar olsun namaz kılanlara diyor. Namaz kılana yazıklar olsun. Nedir acaba? İşte buna çok dikkat edelim. Ne diyor? Ki onlar, ayet-i kerime devamı geliyor. Ki onlar ellezîne hum an salatihim sahun. Ki onlar namazlarında gaflet içindedirler. Onlar namazlarında gaflet içerisindedirler. Gafilce namaz kılarlar. Gaflet içerisinde. Yani e, namazı niçin kıldığını bilmez. Namazın e, Allah neden emrettiğini bilmez. İçeriğini bilmez, mahiyetini, önemini bilmez. Annesi babasından, dedesinden ne görüyorsa o şekilde namaz kılmaya çalışır. Bir ayet devam ediyor. Onlar ki namazlarında gösteriş yapmaktadır. Bakın Allah-u Teala dedi ki yazıklar olsun o namaz kılanlara ki önce onlar gafildirler. İkincisi de onlar namazlarında gösteriş yaparlar. Ve e, şöyle zikrediliyor bu ayet-i kerimede de onlar ki namazlarını tavuğun, bakın tavuğun yem yediği gibi kılarlar diyor. Bu ellezînehum an salatihim sahun. Onlar ki namazlarını gafil içerisindeki ayet-i kerimesindeki Diyanet İşleri Başkanı tefsirine baktığımız zaman onlar namazlarını tavuğun yem, yem, yem yediği gibi kılarlar. Hani tavuk yemi böyle yer ya. Buğday tanesi atarız, tavuk böyle kıt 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 yer ya. Namaz öyle kılarlar. Yani namazı rukusunu yapar, tam oturmaz. Namazla ilgili Peygamber arasında ne buyurdu? Sahabenin bir tanesine namaz kılıyordu. Git yeniden kılar mısın dedi. Kıldı sahabe. Döndü geldi. Allah Allah, Allah Resulü buyurdu ki namazı yeniden kılar mısın? Dört defa böyle devam etti. Dördüncü defa sahabe geldi. Ya Resulallah ben yoruldum dedi. Namaz kıldım geldim siz kabul, kabul olmayacağını beyan ettiniz. Kıldım kabul etmeyeceğini beyan ettiniz. Ben yoruldum. Allah Resulü buyurdu ki namazın hakkını vererek kıl öyleyse. Peki ey Allah Resulü nasıl kılayım? Dedi ki Peygamberimiz bak çok önemli. Namazda rukudan doğrulurken Semiallahu limen hamide Allahümme Rabbena ve lekel hamd veya sadece Rabbena ve lekel hamd tane tane. Rabbena ve lekel hamd hızlı söylemeyelim. Semiallahu limen hamide Rabbena ve lekel hamd. İslam alimleri diyor ki bir insan rukudan doğrulduğunda Semiallahu limen hamide dediği zaman Diyor ki günümüz şeyde literatüründe dört saniye bekleyecek diyor. Semiallahu limen hamide, içinde dört saniye kadar bekleyeceğim. Bu önemli diyor. Çünkü buna taadil erkan denir deniyor namazda. Buna dikkat edelim. Hocam benim bel fıtığım var. Doktor dedi ki çok doğru mu? O ayrı. O zaman doğurabildiğin kadar doğrulursun. O ayrı ama sağlıklı insan dört saniye kadar doğrulduktan sonra bekleyecek. Sonra bakın bu da önemli. İki secde arası otururken ilk secdeye gittik. Alnımıza burnumuzu yere koyduk. Üç defa ne diyoruz? Sübhane Rabbiyel Ala. Sübhane Rabbiyel Ala dedik. Oturduk. İşte orada diyor ki İslam alimleri dört saniye veya bir Sübhanallah diyecek kadar ya da dört saniye iki secde arası oturmamız lazım. İlk secdeye vardık. Oturduk. Dört saniye kadar bekledik. Sonra ikinci secde. Bunu yapmazsa diyor kişi tavuğun yemediği gibi. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. Veya iki secde arası Allahu Ekber üç tane Sübhane Rabbiyel Ala dedi. Allahu Ekber. Gel Allahu Ekber dedi. Dört saniye kadar da iki secde arası oturmadıysa o zaman diyor o kişi kimsenin diyor namazı kabul olmaz buyruluyor. Burada da yazıklar olsun. Önce namazı gaflet içerisinde kalanlara yazıklar olsun dedi Allah-u Teala. Çünkü hakkını vererek, vererek kılmadığı için. İkincisi de gösteriş yapar. Namazda insan gösteriş yapar mı kıymetli Müslümanlar? Yani şöyle bir düşünelim. Kişi namazda nasıl gösteriş yapar biliyor musunuz? Bana çok güzel namaz kılıyor desinler diye. Allahu Ekber'dir. Senden daha ağır kılar, cemaatin, imamdan bile ağır kılar. Hakikaten onun kalbinde gösteriş olup olmadığını sadece Allah o bilir. Biz dış görünüşe bakarak bu adam çok namaz kılıyor, demek bu adam riya yapıyor diyemeyiz. Ama onun kalbini Allah-u Teala bildiği için diyor ki bu ayet-i kerimede de o tip insanlar eğer kalbinde bana ne güzel namaz kılıyor desinler, ne kadar yavaş namaz kılıyor desinler veya da şöyle bir durum oluşabilir. Adam esnaftır, namaz öyle bir kılayım ki ne kadar iyi Müslüman desinler, esnaf müşterim artsın gibi, bilmiyorum artık. Yani ona benzer düşünceyle insanlar beni beğensin, çevrem beni beğensin, çevrem beni takdir etsin diye namazını, ibadetini ona göre yaparsa o kişi ne olur? Gösteriş bile yapmış olur. Peygamber aleyhisselam, bakınız çok önemli. Lütfen burayı dikkat dinleyelim. Yorulduk belki biliyoruz. Ama hepinizden Allah razı olsun dinlediğiniz için, çok önemli konular bunlar. Peygamber aleyhisselam buyuruyor ki ahir zamanda sizlerin şirk koşmayacağını, puta tapmayacağını biliyorum ama diyor. Böyle bir şey yaparsanız sanki puta tapmış gibi olursunuz. Şirke düşmüş olursunuz. Nedir ey Allah Resulü diye sahabe sordu. Peygamber aleyhisselam buyurdu ki gösteriş ve riya yapan insan sanki Allah'a eş ve ortak koşmuş gibidir. Sadaka verirken insanların gözünün içine baka baka ya ne kadar cömert desinler diye sadaka veriyorsan Efendim cami çeşme yaptırırken üstüne basa basa ben cami yaptırdım, ben çeşme yaptırdım gibi üstüne basa basa söylüyorsan, işte ibadetlerini yaparken ya ne güzel namaz kılıyor, ne güzel oruç tutuyor, ne güzel Kur'an okuyor, sesi ne kadar güzelmiş ya, ne güzel sesi varmış dedirtmek için namaz kılıp Kur'an okuyorsak, oruç tutuyorsak buna hep riyaya giriyor. Sevap bırakın günah bile giriyoruz yani. Kabul olmadığı gibi reddediliyor. Gösteriş ve riyadan uzak ibadetlerimizi yapmamız gerekiyor. Bu konuyla ilgili son bir örnek vereyim. Konuyu da bitireceğim inşallah. Az kaldı. Sabırla bekleyen mümin kardeşlerim, Müslüman kardeşlerim. Bedir Savaşı'nda müşriklerle Müslümanlar, putperestlerle Müslümanlar savaşıyor. Peygamber Aleyhisselam'ın safında Müslümanlardan bir tanesi elinde kılıç, düşman önünde, Peygamberimizin bile önünde. Bakın, en cesur Peygamber Aleyhisselam. Ama o insan Peygamber Aleyhisselam bile önünde kılıcıyla böyle düşmanla yapıyor, saldırıyor. Hatta birkaç tanesinde öldürüyor putperestlerden. Kendisi de ölüyor savaşta. Sahabe imrenmiş. Görüyor musun diyor ya. Ne kadar yiğit bir adam. Ne kadar cesur bir adam. Ey Allah Resulü, bu adam cennete gitti değil mi? Bu kardeşimiz cennete gitti değil mi Allah Resulü? Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki hayır, o kardeşiniz, o kardeşiniz cehenneme gitti. Sahabe şaşırmış vaziyette. Düşünsenize, Allah Resulü safındasınız. Düşmana karşı savaşıyorsunuz. Elinizde kılıç, düşmanı öldürüyorsunuz. Siz de ölüyorsunuz ama siz ebedi cehennemlik oluyorsunuz. Tıpkı müşrikler gibi, öldürdüğünüz insanlar gibi, onlar gibi cehenneme gideceksiniz. Ebedi cehenneme. Peygamber Aleyhisselam'a diyor ki Allah ve Resulü daha iyi bilir. Ya Resulallah, nedir bunun hikmeti? O kişi diyor benim önümde savaşırken, düşmanı kılıç sallarken dedi ki bana hem cesur desinler, yiğit desinler, hem de Medine'de benim malım mülküm var. Eğer bu düşman bizi öldürürse malım ve mülküm üstüne konar. Bir de bana çok güçlü cesur desinler diye o şekilde savaştığını Allah Resulü, Allah'ın ona bildirdiğini ve dolayısıyla o insan ebedi cehennem olduğunu söylüyor. Demek ki kıymetli Müslümanlar, bizlerin yaptığımız ibadetleri, yaptığımız hayır ve hasenatı, yaptığımız e, güzel işleri insanların gözünün içine batıra batıra değil de Allah rızası için gizli yapmaya, namaz kılıyorsak da, oruç tutuyorsak da riyadan, gösterişten uzak tutmaya gayret etmemiz lazım. Son iki ayet-i kerime. اَلَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. Evet. Ve yardımlığı sakınırlar. Zekatı vermezler. Onlar ki zekat vermezler. Kimler? Ahirete inanmayanlar zekatı da vermezler. Zekattan kaçınırlar. Hemen toparlıyorum. Er'atellezî yükezzibu biddin. O dini yalanlayanı.
Fezâlikellezî yed'ul yetim. Maun suresinden bahsediyoruz. Fezâlikellezî yed'ul yetim. Odur ki işte yetimi itip kakar. Ahirete inanmayanlardan bahsediyor. Ve lâ yehuzzu alâ de'amil miskin. Onlar ki yoksulu doyurmaya teşvik etmezler. Sonra Müslümanlar için geliyor. Fevellil musallin. Onlar ki namazlarında onlara yazıklar olsun, namaz kılanlara yazıklar olsun. Ellezînehum an salâtim sâhun. Onlar ki namazlarında gösteriş içerisindedirler. Ellezînehum yurâûne ve yemne'ûnel me'ûn. Onlar ki namazlarında gösteriş içerisindedirler ve onlar zekat vermezler, hayır ve hasanatta bulunmazlar buyruluyor. Yüce Rabbim hepimizi namazı dost kılan, kendi rızası erdirdiği, gösteriş ve riyadan uzak ibadet eden kullar zümresi dahil eylesin. Rabbim dertli kullarına devalar, hasta kullarına şifalar, borçlu kullara edalar ihsan etsin. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun kıymetli kardeşlerim.